İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün ilettiği bilgileri sunmak üzere huzurlarınızdayım. Hepinizi saygıyla selamlarım.
Mehmet Bektaş Başkanlığında toplanan İl Genel Meclis toplantısında Turizm Komisyonu Başkanı Fehmi YAĞLI, Boğazkale ören yerleri ile ilgili hazırlanan raporu okudu.
Tüm kazı izinleri Bakanlığımız Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü tarafından verilmektedir. İzinsiz arkeolojik kazı yapılması kanunen yasaktır.
BOĞAZKALE HATTUŞA kazı ekibinin yöre halkı ile sürekli etkileşim ve iletişim içerisinde olduğunu dile getiren YAĞLI, bunun sayesinde yöre halkının da Boğazkale ve Hattuşa hakkında bilgi sahibi olduğunu belirtti.
BOĞAZKÖY HATTUŞA kazı ekibi yöre halkı ile sürekli etkileşim ve iletişim halindedir. Bu iletişim, etkileşim ve bilgi paylaşımı sayesinde yöre halkı da Hattuşa özelinde kültür varlıkları hakkında bilgi sahibi olmakta, onların korunması ve tanıtılmasına katkı sağlamaktadırlar. BOĞAZKÖY HATTUŞA kazılar her yıl 3 ila 4 ay bir fiil kazı yapmakta ve bu kazılarda yöre halkından ortalama 100 ila 120 arasında sigortalı işçi çalıştırılmakta ve asgari ücretin üzerinde maaş alabilmektedirler. Kazı evinde 12 ay boyunca sigortalı ve maaşlı 3 bekçi istihdam edilmektedir. Ayrıca ekip üyelerinin yarısında fazlası Türk genci ve uzmanlardan oluşmakta. Arkeoloji veya eski çağ dillerinden eğitim gören veya mezun olan okullardan kişilerde kazı çalışma imkanı bulmaktadır. Bu çalışmalar kuşkusuz yerel halkın bir arkeolojik kazıyı sahiplenmesi ve alanın korunmasında sorumluluk hissetmesi açısından önemlidir. BOĞAZKÖY HATTUŞA kazıları sayesinde yöre halkı turizm sektöründe de faaliyet gösterebilmektedir. Kazılar ve ören yeri sayesinde otel, pansiyon, çadır ve karavan kamp alanı, restoran işletmeciliği, hediyelik eşya üretimi ve pazarlaması gibi konularda iş imkanları ortaya çıkmış ve yöre halkı tarafından bu faaliyetler yürütülebilmektedir.